Selam oyun severler. Bugün sizlerle Garten of Banban oynayacağız. Ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Galiba biraz Poppy Playtime'a benzeyen bir oyun. Oynayalım, görelim. Umarım korkarım çünkü uzun zamandır korkmadım. Yani en azından bir on gündür falan <laughs> korkmuyorum. For a parent looking for their missing child. Kayıp bir çocuk var. Onu arıyorlar. Time is delicate matter. Click on clock to advance time. Ha, saati ayarlamak için saate tıkla. E E Ha, kapı mı açıldı? Şu kapı açıldı galiba. Ha, aha. Aha, görüntü gitti. Ee, merhabayın. Hold W A S D. Tamam, W A S D ile yürürsün diye bana oyunu öğretiyor. Bak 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 bak. Bu tipler tanıdık geliyor bana bir yerlerden. Acaba nerelerden tanıdık geliyor? Boots, botlar. Ben e, neredeyim ben şimdi? Banban diye tuş. Banban diye biri var, onun garten. Ha, kindergarten bu. Bu kreş ya bu. Banban'ın kreşi. Çocuğu yazdıracak başka kreş bulamadınız mı? Yok. Bu kapı açılmıyor. Şöyle bir C ile eğilme falan yok mu ya? Yeşillikler bol bol ye, benim gibi güçlü ol. Aynen. Bu arada yeşillik iyidir, hoşdur. Fazla kola sahip olmak fazla insana yardım etmemi sağlıyor.
Anlıyorum.
Kesinlikle <laughs> senin yardım ettiğine ben inanıyorum. Şurada bir kart mart bir şey mi var? Ha, aynen. Şuradan kart var. O şunu açıyor galiba. Aç bakayım. Heh. Açtı. Açıl. Drone değil mi ya bu? Ne kadar da güzel bir drone böyle. E e e. Bu ne bu? Bu bir şey aldım, bir kumanda aldım ama. Dear mommy, sevgili anne, I'm hiding in a room. Bir odada saklanıyorum. But I have to fight monsters. Canavarlarla savaşmam lazım. It's the only chance to make Claire like me. Ee, ben işte Claire olmamam için galiba. Ha, Claire ölmüş mü? Claire'ın kafasını kesmişler herhalde. Öyle olmamam için savaşmam lazım. Tamam oğluşum benim. Benim oğluşum nerede? Ben şimdi bu kreşi birbirine katmaz mıyım? Pil çekmecede mi? Kesin çekmecededir herhalde ya. Başka nerede olacak ki? Ee, acaba piller nerede? Burada bir elektrik işareti var. Ama bu kapı açılmıyor. Tamam, bura değil. Bu altlarda bir şey yok mu ya? Abi eğilme niye yok bu oyunda? Pil nerede peki? Aha, pil. Tamam, pil buldum. Bir pil. Ha, ikinci pil de şurada. Tamam. İkinci pili de aldım. Ne yapacağım şimdi? I, envanter, shift falan. Niye yok? Hiçbir şey yok. Herhalde taktı onu içine. Aha. Bu benim drone mu bu? Bu drone benim mi? Left mouse button to use your toy. Bastım. Right mouse button to teleport the toy the nearest room. En yakın odaya teleportluyormuş. Sağ tuş. Mesela sağ tıkladım. Nereye gitti? Ha, en yakın oda burası. Mesela şuraya gitsem. Sağ tıkladım. Tıklıyorum. Yo, gelmiyor. Ha, bunlarla bu tuşlara bastırtayım mı? Ama nasıl yönlendireceğim? Ş- şöyle tıklasam.
Tıklamayla oluyor. Aynen. Ben nereye tıklarsam oraya gidiyor. Açtı mı? Ha, yeşil oldu. Tamam, o zaman şuna git bas. Hadi aslanım benim, ne kadar güzel bir dronesun sen. Aha, bunu da açtı. Aha. Aha, kapı açılıyor. Hayda abim. Şurada <laughs> gıcık bir şey var. Merhaba. Aha gitti. Gel gel. Şş. Gel gel bana gel oğlum. Gel vallahi bak kafasına mafasına vururuz gel. Drone can. Heh tamam geldi. Burada bir güç kalkanı var. Ha ya da cam var. İkisinden biri. Şurada bu arkadaş vardı daha demin. Karanlık. Bura karanlık. Hay, bende paskart. Hay. Paskart işe yaradı. Paskart her kapıyı açış. Sen bir gel. Şu şu değil mi ya? Bu daha demin ayakta değil miydi? Şu bir git bakayım şöyle kafasına bir vur şöyle. Gidiyor. E şuna git, şuna şuna. Oraya niye gittin? Hadi saklanıyorum. Tamam, bir şey olmadı. Bunlarla oynamak isterim. Ben çocukluğumu yaşayamamış bir YouTuber'ım. <laughs> Ben de oynamak istiyorum bunlarla. Ha şurada tuş var. Dur dur gel. Git şu tuşa bas. Hadi yürü git. Hadi. Hadi aslanım. Ya gelemiyor ki ya. Bunun da böyle garip bir yönlendirmesi var. Bir şey mi var? Ya şu canavarın yanına ben mi gitmeliyim? Her an bir jumpscare olabilir gençler. Sizi uyarıyorum baştan. Olmadı. Tamam. Opila Bird Mission. Opila Bird is unbelievably hungry. Six eggs to get your prize. Aa, çok açmış. Ben ona altı tane yumurta ile besleyecekmişim de yumurta nerede? Buralarda yumurtamsı. Aha dur buldum. Bir. Hepsi burada mı? Aha buldum. iki, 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 aha iki. Tamam. Şurada bir şey var. Bring a friend day stickers. Şurada gördüm sanki bir tane. üç. Buralarda yok. üç oldu. Diğer odalara da bakmalı mıyım? Bence diğer odalara da bakmalıyım bu arada. üç tane. Aha dört. Dur. dört. Ha, burası açılacak galiba. Ball pit closed. K- şey yol kapalı, tamam. dört oldu. Şurada var mı? Ben biraz bir brightness'ı açayım ya. Biraz parlaklığı açtım çünkü karanlıkları göremiyorum da ama hala göremiyorum karanlıkları. Ee, buralarda yok. Şuralarda yok. Al. Ha bir. Al. İki. Al. Üç. Al. Dört. Ee, al. Dört. Ee, başka yumurtalar bulmamız lazım. Dört tane yumurtamız var. Şunun arkasında olma ihtimali var mı? Yokmuş. Ha bak buraya daha demin giremiyordum. Aynen cam varmış. Belki de yumurtaların devamı buralardadır. The toy cannot be directly commanded to breakable materials such as yellow glass. Ha, kırılabilen cam falan varsa diyor bu drone'u getirtemezsin buralara diyor. Naughty corner.
Naughty Corner ne ya? Şuraya bir gideyim. Açılmıyor. Şuraya gideyim. Açılmıyor. İki yumurta daha buralarda bir yerlerde ama nerelerde? Ee, yumurtam. Hmm, evet. Ben hiç yumurta göremiyorum arkadaşlar. Görebilen var mı? Ama aha dur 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 buldum buldum. Tamam, bir tane kaldı. Ya şunun arkasında falan var gibime geliyor da. Yok. Şunun altında olma ihtimali ama eğilemediğim için herhalde altında yoktur. Sanırım şurada bir yumurta görüyorum ya. Ya buldum yumurtayı, buldum da. Nasıl alacağım ben bunu? Buraya bir gel. Ya şurada yumurta var işte, bakın brightness'ı da arttırıyorum. Settings. Geç. Ha, brightness zaten açıkmış da. Ya şurada işte ya. Şunun ucunda drone şey yumurta var. Ee, kaydıraktan drone'u kaydırmaya çalıştım. Dedim belki içinde vardır bir tane. Gerçekten de içinde varmış galiba ya. Şöyle bir git bakayım. Gidemezsin ki. Gidemezsin ki, biz bunu nasıl alacağız ya buradan? Benim kaymam mı lazım ya? Ben kayamam ki ama bundan. Kaydırtmıyorsunuz ki beni. kırk beş dakikadır uğraştığım şey şunun içinmiş ya. Ben bunu görmemişim. Ama bunun neye yaptığını bilmiyorum. Yani neye yaradığını bilmiyorum. Bak abi yu- vallahi yumurta hala orada ya. Drone. Hah, drone gel bakayım. Tamam, şimdi basınca verecek. Of, gerçekten var ya, şans eseri. Şuradan bakarken şu yansımanın yansıma olmadığını anlas- anlamasam. Bak uğraşacaktık. kırk dakika uğraşacaktık. Zaten kırk dakika uğraştık bu arada. Gel şimdi. Al afiyet olsun. Ne o? Kusuyor mu bu? Bu kusuyor şu an. Claim your reward. Reward. Passkart geldi yine. Passkart buranın değil. Şuradaki sarının mı passkart? Ha zaten her paskartın şeyi var. Paskartın rengi var. Ha, buna da bastırtacağız o zaman. Gel buraya. Cam olunca giremiyordun ama camı kırarsın sen ya. Hah, aferin. Bas, bir daha bas. Git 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 git. Hadi git. Aynen. The end is here. Ee, ne çıktı? Çekiç çıktı. Destruction at bir. E ben ama çekicimi ne yapacağım? Ben çekicimi kullanmak isterim. Şunu açamıyorum. Ha çekiçle dur dur. Şuradaki tahtaları mı acaba? Şuradaki tahtaları açıyor olması lazım çekiçin. Aynen. Tamam. Nereye jumplayacağım ki? Şunda bir şey yok. Emergency stop. Sarı kart var mıydı bende? Vardı. Aha bir şey geliyor. Ha bunu atlayayım, bu karşıya mı götürsün beni? Bunu atladım. Hah götürüyor, tamam.
Ben de parkur falan yapacağız sandım ya. Ay atlasa mıydım? Atlayamaydım acaba ya? Ha yok tamam. İndirme istasyonu var. Şöyle ben bir ineyim müsaadenizle. Şimdi şununla geri mi gidiyoruz acaba? What was my color? Ne bileyim ben senin color'ın ne ya? Ha gideceğiz o zaman, o duvardaki renklere bakacağız. Evet biraz uğraştıracak. Bak mesela kuş pembeymiş. Gidelim, o girişte duvar vardı, saçma sapan bir duvarda bunların hepsinin fotoğrafı vardı. Onu ben telefondan fotoğrafını çekeyim yoksa unuturum. Git gel git gel burada olmaz. Günler geçer. Bu burada kırmızı. Şimdi duvardaki fotoğrafta da aldatmaca var mı diye bakacağım. Heh tamam kırmızı. Ben hemen şuranın ufak bir fotoğrafını çekeyim. Tamam. Geldim, geldim. Şimdi senin rengin neymiş? Telefonuna bakıyorum. Koca kafanın rengi mesela yeşilmiş. Ee, yeşil olsun. Yeşil, tamam. Ee, ondan sonra şu hangisi? Bu, bu, bu kırmızıymış. Gel. Sarı, beyaz, turuncu, sarı, yeşil. Abi kırmızı yok ki burada. Bu turuncu ama bu. Neyse dur, olanlardan gidelim şöyle bir. Şu beyaz. Şu beyaz değil mi? Aynen bu beyaz. Beyaz mı? Bu değil. Bu da değil. Mavi, yeşil, beyaz. Şu kuş pembeli. Gel pembe. Bence bu pembe evet. Şu morlu. Mor demek ki daha belirgin. Beyaz. Ee abi renk. Yetersizlik var renklerde. Renklerde yetersizlik var. Ya mor yok ki. Ha yok bir saniye, bu mor değilmiş ki ya. Şu. Şu mormuş. Şu mor. Yani sarı. Ama bu daha sarı. Bu farklı sarı. Bu beyaz. Bu kırmızı mı bu? Bu tamam, bu kırmızı olsun. Hadi seni mi kıracağım? Bu kırmızı olsun. Ah. Kırmızı. Şu ne? Ha. Şurada bir şey var. I want to play with the whole world but everyone left me. Everyone have party without me. Anladım anladım. Acaba renkler bunlar mı ya? Yeşil. Baksanıza çünkü saçma sapan renklerle yazmışlar. Kırmızı, yeşil. Böyle bir şey mi? Kırmızı, yeşil, mavi, sarı, mor. Kırmızı, yeşil, mavi, sarı, mor. beş kişi. bir, iki, üç, dört, beş, altı olması lazım. O zaman siyah, kırmızı, yeşil, mavi. Hayda. Şuranın da ben bir fotoğrafını çekeyim. Burayla bir bağlantı mı var? Şu ne? Şurada bir şey yok. What was my color? Abi senin color'ın, senin rengin belli değil ki ya. Siyah var mı? Siyah yok ki bir kere burada. Siyah olmaz o zaman. Şimdi sen beyazsın abi. Bana sorduğun soru kesin bu. Sen beyazsın. Sen kırmızıymışsın. Ee, şu kırmızı çok muallaklı. O kırmızı bir kalsın. Şu yeşil tamam, bu doğru. Bu pembe doğru. Şuna mavi diyeceğiz o zaman ya. Şunların hepsinin rengi oturdu sanki. Bunu şimdi biz nasıl kırmızı yapacağız?
Ya da olmayan bir renk ne var? Şu mu acaba? Şu bunun bir açığı mı olacaktı? Böyle. Aha açıldı. Aha vallahi açıldı. Vallahi açıldı. Tamam. Şimdi kartımı aldım. Dur, nereye gidiyorsun? Şey. <laughs> Sana git dememiştim ki ben. Bak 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 ne geliyor. Bak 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 hemen drone'umu çağırırım. Bak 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 bak. Ben kesin şuradan bir yerden kaçacağım ya. Yüzde yüz eminim yani. Beni yemeye gelecek kesin. Evet. Ee, geliyor. Aa! Geliyor. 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 Nereye kaçacağım? Kapı kapalı. Kapı kapalıydı ya. Nereye kaçacaktım ben? Şimdi nasıl bir muhabbet vardı orada ya? Şunu durduramıyor muyum? Ne bakıyorsun? Sinirlendirme beni. Korkarsam sinirlenirim. Ben ne yaptıracağım ki şimdi buna? Onu anlamadım. Aldım mı şunu? Almışım. Bas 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 bas. Benim drone da ayrı bir kamil ya. Bir saniye bekler misiniz? Benim drone bozuldu da kaçacağım şimdi. Heh. Kardeşim neden basamamaktasın? Belliydi işte böyle olacağı. Drone'un da kamili denk geliyor bana. Ne yapacağız ben anlamadım ki. Ha öyle dibine girince de mi ölüyorduk? Ben ona artistlik yapacaktım ya, böyle gidecektim. Hayırdır falan <laughs> diyecektim ya, olmadı. Ha şimdi U oldu ama. Canlarım mı azaldı acaba? T idi. U oldu. Lütfen canlarım bitmesin. Şurada bir tuş var, yeşil. Bende yeşil paskart var, sarı da var galiba. Şunlara basmayı deneyeceğim. Şunlara, şuna yetiş gidemiyorum. Cam gelmiş. Şunlara basarsam belki bir şey olabilir. Drone. Bak git bas ne olur. Heh tamam. Şimdi koşarım. Koşarım. Geliyor. Geliyor efendim. Geliyor. Bastım. Aha! <laughs> Ne oldu? Emergency stop, doğru. Acil durdurma işte. Acil, acilen durdurmam gerekiyordu. Durdurdum. Şimdi ha, o, o öldü. Tamam, ondan kurtulduk. Bir de şu kaldı. Açıl susam açıl. Boarding pass. Utman adam. Utman adam. Ha, Osman Ağa, anladım. Osman Aga. <laughs> Montreal'den press present at check-in. Ha, uçak bileti var. Osman adam ya bu. Dur, drone'um gelsin. Drone gelemez ki zaten oraya. Sandalye bir çekil. Hah. Tamam. Şu tuş aktif oldu değil mi? Şu tuşa bas bakayım. Git bakayım. Git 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 git. Heh. Televizyon mu açılacak? Şura mı? Şura mı açıldı? Yo, bende hala mor. Şu mu?
Oo. O mu aşağılanıyor, ben mi yukarılanıyorum? Tam konuşamamış da olsam anladınız işte ne demek istediğimi. Ha yok, başka bir şey geldi. Dur. Atlayacağız oraya herhalde. Abi bir açılsa. Sıkıntıların olduğu kat aşağı kat mı acaba? Herhalde aşağı katta büyük sıkıntılar var. Gerginlik müziği de geldi şu an. Wow. Ne yapayım, ne yapayım? Ne yapabilirim? El var. Aha geldi. Canavar geldi. Bas bas, bir şeylere bas. Drone'u çağır. Al işte bizi aşağı düşürdü ya. Öldük mü? Bir yere fena düştük. Hani hiçbir şey yok. Ha, thanks for playing, get the skill here. Bitti mi? Kazandım mı? Ama ben öldüm galiba. Hiç kazanmışım gibi olmadı. Aynen, oyunu bitirmişiz. Eğer siz de izlerken eğlendiyseniz bunun ikincisi de varmış. Onun gelmesi için aşağıdan videoya like atın ve kanala abone olmayı unutmayın. Başka oyunlarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.